Birazdan izleyeceklerinizin birçoğunu yeni öğreneceğinize eminiz. Hadi gelin birkaç çılgın gerçeği birlikte keşfedelim. Öncesinde videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Burnumuzun elli bin farklı kokuyu ayırt edebildiğini biliyor muydunuz? Ve bir de şuna bakın, Sahra Çölü'ne kar yağmış. Evet, hem de bin dokuz yüz yetmiş dokuz ve iki bin on sekizde olmak üzere toplamda iki kere. İşte bir başka ilginç bilgi. Karıncalar uyumuyor, sadece dinlenme moduna geçiyorlar. Venüs'te ise bir gün, bir yıldan daha uzun sürüyor. Kleopatra'nın yaşadığı dönem, Ay'a iniş zamanına, büyük piramitlerin yapımından daha yakın. Teknolojiyle ilgili de bir bilgi verelim. Ortalama bir insan günde iki bin yüz altmış kez telefonuna bakıyormuş. Ve dünya üzerindeki dijital verilerin yüzde doksanı son iki yılda oluşturulmuş. Ha, bir de Sophia'yı unutmayalım. Vatandaşlık alan ilk yapay zeka. Beynimiz bir yirmi wattlık ampul kadar enerji harcıyor. Son olarak, Titanic filminin bütçesinin gerçek Titanic gemisini yapmaktan daha fazla olduğunu biliyor muydunuz? Akıl alır gibi değil, değil mi? Daha fazla harika bilgi için bir sonraki videoda görüşmek üzere.